Tarihsel hafızamızı ve özgürlük mücadelemizi ifade etmektedir.
Evet, çok şey konuşulabilir elbette. Birincisi ben burada misafir değil, ev sahibiyim. Kırım'ın damadıyım. Yani öyle bir ayrıcalığımız var ve gururumuz söz konusu. Tabii Türk dünyasında son dönemde yeni bir uyanış gerçekleşiyor. Ve bakıldığında sekiz Türk devleti artık adında Türk olan bir teşkilat bünyesinde uluslararası bir hüviyete kavuştu ve bugün dünyanın ilk on ekonomik birlikteliğinden bir tanesi haline geldi. iki bin yirmi bir zirvesinde İstanbul'da adını da Türk olarak değiştirerek, eklemleyerek Türk Devletler Teşkilatı olarak artık bu ülkeler kendilerini ve birbirimizi Türklüğün, kadim ortak bağlarımızın birer simgesi, parçası olarak değerlendiriyor. Yıllar önce bir hayaldi bu ama bugün gerçeğe kavuştu ve ete kemiğe büründü. otuzdan fazla başlıkta ve sektörde işbirliğimiz söz konusu. Ve bu artan güç birliğimiz çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle AK Parti bünyesinde de Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanlığı tesis edildi. Ve bu başkanlığımızın görevi, alanı bu devletler arasındaki ilişkileri artırmak olduğu gibi aynı zamanda soydaş ve akraba topluluklarımız arasındaki birlikteliği de katkı sağlamaktır.
Sayın Büyükelçimiz bu konuda kendisinden çok bahsetmedi ama bilmeyenler olabilir. Bu uğurda önemli zorluklar yaşamış, bedel ödemiş, aslında büyükelçiliği de aşan bir mücadele insanı. Onun için huzurlarınızda böyle bir göreve atanmasından dolayı Ukrayna Devleti'ne özellikle teşekkürlerimi burada arz etmek istiyorum. Bakın etrafımız ateş çemberi ama çok şükür güçlü liderliğimiz, savunma sanayinde ve güvenlik mimarisinde getirdiğimiz ülkemizi o güzel nokta, bugün Türkiye'mizi o ateş çemberinden koruyan bir aslında alanı da bizlere sunuyor. Bu çok kıymetli. Bunun hep birlikte kıymetini bileceğimize inanıyorum. Ukrayna-Rusya Savaşı'nda da Cumhurbaşkanımızın kararlı liderliğiyle, diplomasi ve barış çabalarıyla İstanbul'da başlatılan o sürecin inşallah tamama ereceğine yürekten inanıyoruz. Kırım var olsun, geleceğe taşınsın, hepimizin geleceği daim olsun diyorum. Saygıyla selamlıyorum sizleri.